Her zaman Süper Lig'de hareketli geçmiştir. Önümüzdeki günlerde son derece hareketli olacaktır. Aynı zamanda Avrupa Ligi'nde yoluna devam eden Galatasaray ve Fenerbahçe için de UEFA'ya liste bildirimi için zaman daralıyor. Son tarih 6 Şubat. Takımlarımızın UEFA listesinde 3 yeni oyuncuya yer verme hakkı var. Yani aldığınız her
Biz alacağız ha bu kupayı bu sene.
oyuncuyu kafanıza göre listeye yazamıyorsunuz. Şu ana kadar 4 tane transfer yapan Fenerbahçe, Mimovic ve Talisca'yı listeye yazmayı düşünmüyor.
İşte benim hocam alacak. Ne gülüyorsunuz lan? Ne gülüyorsunuz oğlum?
Skriniar, Diego Carlos ve Filip Kostic listeye yazılacak isimler olarak düşünülüyor. Filip Kostic zaten kadroda değil miydi diye düşünüyorsanız Kostic de yaz transfer döneminin son günlerinde geldiği için listeye yazılamamıştı. Şimdi yazılacak.
Valla bana soracak olursanız ben Kostic yerine Talisca'yı yazılmasını tercih ederim bu arada.
Evet.
Düşünülüyor. Filip Kostic
Bence Kostic yerine Talisca yazılması lazım.
Abi bizim Lemina da yazılamayacak galiba.
zaten kadroda değil miydi diye düşünüyorsanız Kostic de yaz transfer döneminin son günlerinde geldiği için listeye yazılamamıştı. Şimdi yazılacak. Henüz hiçbir transferi açıklamayan Beşiktaş ise Avrupa Ligi'nde yok. Avrupa'da transferin kapanmasıyla birlikte fırsat kovalayacaklar. En az 4 bölgeye transfer yapmayı düşünüyorlar. Giriş kısmında takımlarımızın güncel durumlarını kısaca anlatmak istedim.
Ne zaman abi?
Dilerseniz artık haberlerimize başlayalım. Keyifli seyirler. Ara transfer dönemi için Sporting Lisbon'un genç sağ kanadı Giovanni Quenda'yı isteyen Manchester United başarılı olamadı. Bunun üzerine 50 milyon pound yani yaklaşık olarak 59 milyon euro karşılığında sezon sonu için anlaşmaya vardılar. Liverpool'un da ilgi gösterdiği Quenda henüz 17 yaşında. Bu sezon Sporting'in çıktığı 34 maçın tamamında ya ilk 11'de başlayarak ya da sonradan oyuna dahil olarak oynamayı başardı. Sık sık santrafor transferi yapacağını söylediğimiz Arsenal bu eksiğini bir transfer döneminde daha kapatamadı. Son günlerde Aston Villa'dan Oli Watkins için büyük uğraş verdiler. Ancak Aston Villa hedefi olmayan bir takım değil. Yerini
Abicim bunlar anlamadı ki hala. Lan Arsenal alsanız Osimhen'i lan.
Doldurmadan vermeyeceklerini söylediler. Oli Watkins çocukluğundan beri desteklediği Arsenal'e gitmek istese de bu transfer olmayacak. Zaman zaman Fenerbahçe ve Galatasaray'ın gündeminde gördüğümüz Kevin Danso Tottenham'a transfer oldu. Aslında Wolverhampton'la anlaşma sağlamış ve sağlık kontrolü bile planlanmıştı. Ancak Tottenham masaya oturunca Danso fikrini değiştirdi ve Wolverhampton'ın sağlık kontrolü iptal oldu. Dış transferi kapatan Liverpool artık sözleşmesi biten oyunculara yani iç transfere yöneldi. Öncelikleri Trent Alexander-Arnold, Virgil van Dijk ve Muhammed Salah'ı takımda kalmaya ikna etmek. Arnold'u tutmak artık neredeyse imkansız. Oyuncu Real'le büyük oranda anlaşmaya vardı. Oraya gidecek gibi
Atabek Doğan son story bakıyorum. Dün geceki yayında kanaldan banlanan insan sayısı 1416. Abi Allah aşkına şu takıma küfür işini bırakın. Birisi 7 tane hesapla ban yemiş. Nasıl başarabildin bunu?
Bizde bugün o kadar ban olmadı herhalde ya. Kaç ban oldu bizde bugün?
Bizde ban olmadı. Bizde two oldu abi.
Onu nereden bakıyorsun?
Anlık durum olmadı ya.
Gerçi ben iyi yönettim bence o olayı. Ne diyorsunuz?
Sen adamsın.
Ben iyi yönettim bak.
Abi
Ben iyi yönettim. Yoksa var ya bak ben de azıcık gerilseydim. Ben de azıcık gerilseydim var ya yarrağı yerdiniz. Hepiniz banlanırdınız büyük ihtimalle.
Abi, sen brainless'ın ha.
Tabi tabi tabi. Sen kahpelikten uzak durdun.
Sana beyinsiz dedi, sen tabi dedin amına koyayım.
Abdü
sana beyinsiz dedi.
Brainless dedi.
Abdü hayırdır oğluşum?
Dedi. La brainless abi, brainless beyinsiz.
Lan daha brainless diyorum. Brainless ne lan?
Brainless.
Brainless ne oğlum?
Abi beyinsiz demekmiş, özür dilerim. Ben onun öyle anlamda olduğunu bilmiyordum.
Ananı sikeyim, kap geldi şey sandım.
Ne diyorsun lan?
Profesyonel futbolcumuz Nicolo Zaniolo'nun Atalanta Bergamasca Calcio SRL ile olan geçici transfer sözleşmesi karşılıklı olarak feshedilmiş ve futbolcunun 2024-2025 sezonun sonuna kadar şarta bağlı zorunlu satın alma opsiyonuyla Fiorentina kulübüne geçici transferi konusunda anlaşmaya varılmıştır. Bu anlaşmaya göre Fiorentino kulübümüze 2024-2025 sezonu kalan süresi için 3 milyon 200 bin euro tutarında geçici transfer bedeli ödeyecektir. Futbolcunun şarta bağlı zorunlu satın alma opsiyon bedeli 15 milyon 500 bin euro. Satın alma yükümlülüğünün gerçekleşmesi durumunda Fiorentina kulübü maksimum 2 milyon euro tutarında şarta bağlı ek bonus ödeyecektir.
Bonus
Bunu kiralaya kiralaya parasını çıkarttık biliyor musun abi?
Şarta bağlı zorunlu satın alma diyor. Bu büyük ihtimalle işte ikinci yarıda 15 forma mı? Mesela 15 maçta forma mı mesela?
Öyle bir şarttır.
İşte.
Öyle bir şey büyük ihtimalle.
Ayıp bonusu mu o 2000 euroda?
Bak siktirin gidin, şu şakaları benim yayınımda yapmayın artık.
<laughs>
Amınıza koyacağım sizin ya. Yapmayın kardeşim ya.
Ne alakası var bununla şeyin?
Güzel cici.
Adım Arda.
Bak ne güzel cici.
Ne oldu lan?
Oğlum niye o? Sen psikopat mısın lan?
Ama çok
Bak ne güzel cici. Oğlum niye?
Tersi pis. Tersi pis.
Görünüyor. Van Dijk ise henüz kararını vermedi. Yaşından dolayı önceliği Arabistan'a gidip para kazanmak. Oradan bol sıfırlı bir teklif bekliyor. Bu yüzden Liverpool yönetimi iki savunmacıyı kaybetsek de takımın yıldızını kaybetmeyelim diye Salah için kesenin ağzını açıyor. 18 milyon poundluk maaşıyla açık ara bir şekilde takımının en çok kazananı olan Salah'a daha fazla kazanacağı bir teklif yaptılar. Teknik direktör Arne Slot da Salah'la görüşüp takımda kalmasını istediğini söyledi.
Hadi lan
Bugünlerde Suudi Arabistan'da transfer dönemi kapalı. Fakat kapanmadan bir gün önce Milan'dan Rafael Leao için şansını denediler. Ronaldo'nun formasını giydiği Al Nassr kulübü 100 milyon euro teklif etti ancak kabul görmedi. Milan Leao'yu satmayı düşünmüyor. Yalnızca 150 milyon euroluk serbest kalma bedelini öderseniz alabilirsiniz deniyor.
Serie A'da zirveye oynayan Atalanta İtalya 2. Liginde Frosinone forması giyen Isak Vural'ı transfer ediyor.
Ne?
Burnunu karıştırma diyor chat.
Burnumu karıştırmıyorum salak. Bıyığımla oynuyorum.
3 milyon euro satın alma opsiyonunun bulunduğu 1,5 yıllık kiralama formülü üzerinde görüşmeler yapılıyor.
Onu da yapmışlığım var ama.
Türkiye U19 milli takımına çağrılan 18 yaşındaki Isak Vural bir dönem Fenerbahçe forması da giymişti.
Samimiyet.
Roma forması giyen milli futbolcumuz Mehmet Zeki Çelik Premier Lig takımlarından Fulham'a gidiyor. Fulham Roma'ya zorunlu satın alma opsiyonu içeren kiralama teklifini sundu. Transferi yetiştirmeye çalışıyorlar. Chelsea'nin göndermek istediği Christopher Nkunku ile son günlerde Bayern ilgileniyordu. Ama Avrupa'da transfer döneminin kapanmasına kısa bir süre kala bu transfer olmayacak gibi görünüyor. Kalan günlerde takımlarımızın kiralamak için teklifleri olacaktır. Zor ama fırsat transferi denebilir. Aston Villa Süper Lig takımlarına konuştuğumuz iki ismin transferini bitirdi. Marco Asensio ve Marcus Rashford. Takımlarımız kiralamak istemiş ancak Paris'in oyuncu kiralama kotası dolduğu için kiralanamamıştı Asensio. Sonrasında Cher Ndour'un Fiorentina'ya gitmesiyle kiralama hakkı doğdu ve Asensio'yu Aston Villa'ya gönderdiler. Marcus Rashford'un da Barça, Juventus gibi dev talipleri vardı. Bunlar arasından en ciddi olanı olan Aston Villa birkaç günlük görüşmelerin ardından oyuncuyu kaptı. Satın alma opsiyonunu kiralık olarak aldılar. Bu sezonki kalan maaşının %70'i Aston Villa tarafından karşılanacak. Satın alma opsiyonu ise 40 milyon pound yani 48 milyon euro. Yine geçmişte takımlarımıza yazılmış bir oyuncuyla devam ediyoruz. Chelsea forması giyen Carney Chukwuemeka da Borussia Dortmund'a gidiyor. 40 milyon euro satın alma opsiyonunun bulunduğu kiralama paketi üzerinde anlaşmaya varıldı. Galatasaray'da Avrupa listesine sağ bek ve stoper yetiştirilmeye çalışılıyor. İsterseniz stoperle başlayalım yine. Geçtiğimiz günlerde Galatasaray eski futbolcularından Jason Denayer'la temas kurdu. Denayer'ın menajeri oyuncusunun bir ay futbol oynayamayacağını söyleyince Galatasaray hazır bir savunmacı baktığı için görüşmeler ilerletilmedi. 2,5 yıldır kariyerini Arap topraklarında sürdüren Denayer son olarak Suudi Arabistan takımlarından Al Fateh forması giyiyor.
Nasıl yani? Fabrizio tweet. Bakıyorum.
Ah siktir, ne oluyor?
Felix almış ya Milan.
Joao Felix Milan demiş. Başka bir şey var mı? Okafor'u almış Napoli. Ryan Cherki'yi vermemişler.
Aa, Maxim'in gitmiyor o zaman.
Bu şimdi Olimpik Lyon hangi lige düşüyor?
Aynen. Maxim'in kaldı ya.
Hiçbir yere.
Olimpik Lyon mu?
Düşüyor oğlum. He.
Düşmeyecek onlar.
Şeye düşüyor.
TFF?
Trendyol 1. lige düşüyor kanka.
Şu anda serbest bir oyuncu.
He.
Son günlerde Aymeric Laporte ismi de anılmaya başlandı.
Orada da güzeller var.
Al Nassr'dan ayrılma ihtimali bulunan İspanyol stoperin durumu soruldu.
Olur.
Şu an için resmi bir teklif yok. Arabistan'da transfer dönemi kapandığı için fırsat transferi olarak görülüyor. Stoper eklemesi yapılmasının ardından Victor Nelsson'la da yolların ayrılmasını bekliyoruz. En ciddi talibi Serie A ekiplerinden Roma.
Aldı.
Roma kulübü hem Galatasaray'da hem de Nelsson'la anlaşmaya vardı.
Aldı Roma.
Yakında açıklanacaktır.
Galatasaray'ın sağ bek adaylarıyla devam edelim. İtalya Serie A'da Hellas Verona forması giyen Jackson Tchatchoua listede ismi üst sıralarda gelen bir oyuncu. Oyuncu ve kulübüyle resmi görüşmelere başlandı. 23 yaşındaki Kamerunlu sağ bek hem ülkesinde hem de takımında düzenli olarak 11'de tercih ediliyor. Güncel piyasa değeri 8 milyon euro. Galatasaray'ın sağ beke düşündüğü ama imkansız diyebileceğimiz bir isim var. Inter'den Denzel Dumfries.
Yürü git ya.
İtalya'da transferin kapanmasına kısacık bir süre kalmışken liderlik yarışı veren takımdan birinci
Yürü git ya. Yürü git ya. İmkanı yok oğlum. İmkanı yok.
sağ bekini almak neredeyse imkansız.
Bir anda iniyorlar Lemina
Zaten İtalyan basınında ya da yabancı basında böyle bir iddia yok.
İmkanı yok.
Sadece yerel basında var.
Bu adam da Türkiye'ye gelmez, sonunda gelmez.
Bahsetmeden geçmek istemedim. Newcastle'ın tecrübeli sağ beki Kieran Trippier de geçtiğimiz günlerde menajeri tarafından tavsiye edilmişti.
Gelmesin.
Galatasaray
Gelsin,
Tamam bu gelsin.
kulübüyle ve
Tamam bu gelsin.
Gelmesin, bu gelmesin.
oyuncuyla anlaşma sağlamak üzere.
Bu gelsin.
Ancak buradaki sorun teknik direktör.
Yok, yok.
Eddie Howe yerine transfer yapılmadan Trippier'in gitmesini istemiyor.
Tabana atarım bunu.
Galatasaray'da orta saha rotasyonuna düşünülen bir numaralı isim Mario Lemina.
Bitti diyorlar. Lemina'ya da bitti diyorlar.
Aslında yönetimin Lemina için bir planı yoktu ama taraftar
Rotasyon değil bence abi bu.
Bence de Lemina rotasyon gibi durmuyor bu arada.
öylesine çaba sarf etti ki yönetim görüşmek zorunda hissetti.
Sezon sonu bu
Bu arada Beşiktaş'ın da Lemina ile ilgilendiği söyleniyordu ama Beşiktaş yaptığı resmi açıklamayla Lemina ile ilgilenmediklerini açıkladı. Galatasaray'ın diğer bir orta saha adayı İtalya Serie A'da
Parayı ona çekecek bence.
Ben şunu gördüm mü?
Udinese forması giyen Sandi Lovric.
Bayılıyordum.
26 yaşındaki Slovenyalı orta saha düzenli olarak 11 oynuyor. Piyasa değerini 8 milyon euroya kadar yükseltmiş durumda.
Lovric mi?
Enes izlemeyeceğiz Enes.
Sezon başında Bayern'den ayrılmak istediği için
Yazma artık Enes. Spam yapma Enes. İzlemeyeceğiz Enes.
hem Fenerbahçe hem de Galatasaray'a uzun uzun konuştuğumuz Goretzka yine Galatasaray'ın gündemine geldi.
Aldım Enes'e.
Galatasaray yönetimi Bayern'e satın alma opsiyonlu kiralama teklifini yaptı.
Adam sakat ya.
Goretzka Galatasaray'a gelmeyi kabul etti. Kulübünün ikna olması gerekiyor. Yine sezon başında Galatasaray'ın gündeminde gördüğümüz Ebimbe kiralık olarak Galatasaray'a tavsiye edildi ama yönetim kabul etmedi. Galatasaray'ın orta saha rotasyonunu derinleştirme adına düşündüğü diğer bir
Ertan Süzgün ne yazmış? Ne oluyor oğlum ya, yine tweetler uçmaya başladı amına koyayım.
Abi sen Uğurlu geliyorsun ya.
Aşağı
Abi kapanıyor ya dönen.
Eintracht Frankfurt Michy Batshuayi için Galatasaray resmi teklif yaptı. İki kulüp arasında yoğun hareketlilik var. Çok yoğun hareketlilik var arkadaşlar şu an.
Allah Allah.
Arkadaşlar şu anda ben size şöyle söyleyeyim.
Abi adam nereye gidiyor ya? Şaka gibi.
İnanılmaz bir yoğun hareket var şu an Abdü.
Bence Abi,
Kıpırdaşıyorlar mı?
Abi şimdi Nelson çıktı ya.
Batshuayi'yi masaya yatırmış.
Abi inanılmaz bir yoğunluk var şu an.
Roma'dan Brian Cristante.
Geldi?
Nelson çıktı, Lemina geldi.
29 yaşındaki İtalyan ön libero bu sezon takımının oynadığı 30 maçın 20'sinde görev aldı.
Batshuayi stoper mi gelecek? Sağ bek mi gelecek?
12 milyon euro piyasa değeri var.
Batshuayi masaya yatmış abi.
Galatasaray ilerleyen yaşı ve formundan dolayı Muslera'nın yerine Eyüpspor'dan Berke Özer'i istiyordu.
Güvenlik durumu bayağı bir yoğun.
Oyuncuyla yapılan görüşmelerde anlaşmaya varılmıştı ama kulübü sezonun geri kalanı için vermek istemedi.
Sezon sonu geliyor bize.
Yerini doldurmaları çok zor olduğu için Eyüpspor'un devre arasında göndermeye niyeti yok.
Aynen öyle.
Belki sezon sonunda olabilir. Eyüpspor'un as başkanı Fatih Kulaksız, doğru bir teklif gelse bile şu an için satış düşünmüyoruz. Biz sezon sonuna kadar o defteri kapatmış durumdayız dedi.
Bir zamanlar Galatasaray'a konuştuğumuz John Arias Fluminense'de kaldı. Premier Lig başta olmak üzere birçok Avrupa takımından teklif almasına rağmen takımının beklentilerinden dolayı transfer olamadı.
Çok para istediler ya.
Nihayetinde ise kulübüyle 2028 yılına kadar sürecek yeni bir sözleşme imzaladı. Konyaspor Galatasaray'da kısıtlı sürelerde şans bulabilen Eyüp Aydın'la ilgileniyor.
Siktir git oyna be günde.
Sezon sonuna kadar kiralamak için tekliflerini yaptılar. Galatasaray oyuncunun gelişimi için gitmesine sıcak bakıyor. Oyuncu ise teklifi düşünüyor. Galatasaray'da kontratının bitimine 1,5 yıl kalan Yunus Akgün'le yeni sözleşme görüşmeleri yapılıyor ama henüz anlaşma sağlanabilmiş değil.
Bunun menajerini var ya sikeyim.
Şu anda Yunus'un maaşı 20 milyon TL, yani yaklaşık olarak 550 bin euro. Galatasaray kontratını uzatmak için 1,5 milyon euro teklif etti ama menajerine verilecek payla birlikte Yunus Akgün 3 milyon euro talep ediyor. Transferin hareketli takımlarından Fenerbahçe'de son günlerin gündemi Tottenham'dan Heung-min
Yok yok.
<laughs>
<laughs>
Aşkını bir sır gibi.
Çok güzel şaka ya kardeşim. <laughs>
Son'u almak. Aslında ilerlemiş bir görüşme yok fakat taraftar bunca eklemenin üzerine çilek transferi olarak Son'u istiyor. Jose Mourinho'nun geçmişte Son'la çalışmış olması ikna
Bak duygularımla oynuyor ya.
edebileceği yönünde umut veriyor taraftara. Ancak Tottenham yönetimi Son'la sezon sonuna kadar devam etmeyi düşünüyor. 32 yaşındaki Güney Koreli futbolcunun sözleşmesi normal şartlar altında sezon sonu geldiğinde bitecekti. Fakat Ocak ayının başında sözleşmesini bir yıl daha uzattı.
Duygularımla oynuyor.
Eğer kış transfer döneminde ayrılmak gibi bir düşüncesi olsaydı sözleşmesini uzatmazdı zaten.
Aynen öyle.
Manchester United'ın Lecce'den Patrick Dorgu'yu transfer etmesiyle gönderilecekler arasına yazılan Malacia'nın Fenerbahçe'nin sol bek adaylarından biri olduğunu söylüyorduk. Oyuncunun en büyük talibi Benfica'ydı. Fakat Benfica elindeki Alvaro Carreras'ın satılma ihtimaline karşı Malacia ile ilgileniyordu. Carreras takımda kalınca Malacia'ya ihtiyaç kalmadı ve görüşmeler durduruldu. Fenerbahçe'nin sol tarafa düşündüğü diğer bir oyuncu İtalya Serie A'da Atalanta forması giyen Matteo Ruggeri. 22 yaşındaki İtalyan futbolcu 3-4-1-2'nin sol kanat bekinde tercih ediliyor.
Beşiktaş hakkında haber yok.
Jose Mourinho da oyuncuya benzer bir rol vermeyi düşünüyor. Takımında düzenli olarak şans bulan ve bu şansları değerlendiren Ruggeri piyasa değerini 20 milyon euroya kadar çıkardı. Fenerbahçe'nin gözden çıkardığı, önce Torino'yla daha sonra Beşiktaş'ta anılan Cengiz Ünder Lens'e transfer olabilir.
Oy 14 kilim be.
Fenerbahçe satın alma opsiyonlu kiralık ya da bonservisiyle gelen
Yok ya, reddetmiş ya.
Vermeyin bu adam, vermeyin abi.
teklifleri değerlendirmeye alıyor. Bir önceki videomuzda Beşiktaş'ın kanat bölgesine düşündüğü oyuncuları söylerken adaylardan bir tanesinin de Sparta
Gitmiyor amına. İşte şimdi şov başlıyor, iyi dinleyin.
Prag forması giyen Veliko Birmancevic olduğunu söylemiştik.
Bu adamı alayım hadi be.
Sırp futbolcu Sparta Prag'dan ayrılmak istiyor ama ayrılmak
Alalım bu.
Jack Grealish 2.
isteme nedeni Beşiktaş'ın başına da çorap örebilir. Biliyorsunuz Doğu Avrupa'da Sırplarla Arnavut ve Kosovalıların arası pek de iyi olmaz. Bu tarihle alakalı bir problem. Sırp olan Birmancevic de takımdaki 4 Arnavut futbolcuyla problem yaşamış ve haksız olduğu düşünüldüğü için kadro dışı bırakılmıştı. Zaten geçtiğimiz yıl 22 gol 13 asistle oynayan bir oyuncuyu transferin son günlerinde makul bir fiyata bırakmaya çalışmanın başka bir açıklaması olamazdı.
Oha.
Peki bu durum Beşiktaş'ın başına nasıl bir çorap örebilir diye düşünüyorsanız Beşiktaş'ta da Balkan kökenli oyuncular var. Rashica Kosovalı, Muçi ise Arnavut.
Aynen öyle.
İlla sorun da değiller bu arada.
Oğlum hiçbir şey Şey olmaz lan.
Örneğin Fenerbahçe'de Dzeko ve Tadic'in arasında böyle bir
Kavga çıkar kavga.
Beşiktaş siktir git.
problem asla olmadı. Birmancevic ile Arnavut futbolcular arasındaki problem kişisel de olabilir. Ancak alırken dikkatli olmak lazım. Beşiktaş'ın kanat bölgesine düşündüğü diğer bir oyuncu Barça forması giyen Ansu Fati'ydi.
Yok abi, almayayım ben bu adamı.
Kulübü kiralık vermeye sıcak bakıyor. Beşiktaş bu transferde Ajax ve Monza ile yarış veriyor.
Kimi alacağız ya?
Beşiktaş'ta takımın bel kemiklerinden biri olan Gedson Fernandes'e transferin son günlerinde Rusya ve İtalya'dan ilgi var.
Yok, hayır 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 hayır.
Bir önceki videomuzda bahsettiğim üzere oyuncunun haklarının yarısı Benfica'da olduğu için Beşiktaş zarar etmeme adına kapıyı yüksekten açmak zorunda. 20 milyon euro istiyorlar. Beşiktaş'ta kulübün rekoru kırılarak transfer edilen Al Musrati
Abi biz bu Benfica'yı dolandıracaktık.
Birim daha az para bak.
de Fransa takımlarından Monaco'ya gönderildi.
He.
1 milyon euro kiralama bedelinin yanı sıra 8 artı 2 milyon euroluk zorunlu olmayan satın alma opsiyonu paketi var. Kış transfer döneminde Ndour, Musrati ve Onana ile yollarını ayıran Beşiktaş orta sahasındaki eksikliği kapatma adına Göztepe'den Anthony Dennis'le ilgileniyor.
Çok iyi adam.
Göztepe'nin ülkesi Nijerya'dan altyapısına dahil edip
Çok iyi adam.
Sezon istiyorum ben.
2 sezondur forma şansı verdiği 20 yaşındaki ön libero şu anda düzenli olarak 11'de tercih
Vallahi çok iyi adam.
Ya bak yalan söylüyorsun gibime geliyor.
ediliyor. Beşiktaş'ın diğer bir orta saha adayı Montpellier forması giyen Joris Chotard.
Oğlum harbi diyorum çok iyi adam.
Beşiktaş genç Fransız ön liberoyu kiralamayı düşünüyor. 23 yaşındaki Chotard Montpellier'in altyapısından yetişti ve bu sezon takımında 11 oyuncusu konumunda. Güncel piyasa değeri ise 9 milyon euro. Beşiktaş sezon başında Rizespor'a kiralık verdiği Amir Hadziahmetovic'i takıma geri çağırmayı düşünüyor.
Hacı Ahmetoviç.
Kiralık sözleşmesinde geri çağrılmasına yönelik bir madde yok.
Geliyor.
Rizespor'la anlaşılması gerekiyor. Stoperine ekleme yapmayı düşünen Beşiktaş, geçtiğimiz günlerde Galatasaray'ın da gündeminde gördüğümüz Leo Ostigard'la ilgileniyor. 25 yaşındaki Norveçli stoper sezon başında 7 milyon euro karşılığında alınmıştı ve şu anda Rennes'in 11 oyuncusu. Beşiktaş önümüzdeki sezon planlamalarına şimdiden başlamayı düşünüyor. Ocak ayında değil ama yaz aylarında Gabriel Paulista ve Ciro Immobile ile yolları ayırma düşüncesi var.
Yok ya geç oldu amına koyduklarım.
Her iki oyuncunun menajeriyle görüşüldü.
Abi bu arada Immobile kesinlikle ayrılmalı ya. Yani 10 milyon euro maliyeti var oğlum Beşiktaş'a Immobile'nin.
Büyük
Yani
Çok büyük yük abi.
bir katkısı yok.
ve gerçekten 10 milyon euroluk bir katkı vermiyor şu an Beşiktaş'a Immobile yani. Bak Rafa da 10 milyon euro alıyor.
Abi bak bir bak sana
Bak Rafa da 10 milyon euro alıyor. Ama bence Rafa gerçekten 10 milyonluk oyuncu bak. Harbi diyorum 10 milyonluk oyuncu.
Bak gösteriyor abi adam.
Immobile çok
Ya Rafa en
Yine de gösteriyor yani o da.
heyecanlandırdı ya.
azından harbiden gösteriyor. Ama Immobile'nin gerçekten 10 milyon euro ile yakından uzaktan alakası yok yani. Verdiği katkıya bakarsan.
Teklif getirecekler. Beşiktaş elden çıkarırken zorlanmayacağına inanıyor.
Kunta Kinte lazım ya Beşiktaş'a.
Sezonun geri kalan kısmında Immobile'yi zorlayacak bir forvet almak isteyen Beşiktaş, Atletico'dan Alexander Sörloth'u istiyordu ama bu transfer çok
Evet.
Vay amına.
zor görünüyor.
Nasıl ya?
Samsunspor'un bu sezonki başarısında pay sahibi olan Marius Mouandilmadji de Beşiktaş'ın gündeminde bulunuyor.
Bu. Aha Abdü.
27
Aa olur.
Abdü'nün favori topçusu.
yaşındaki Çadlı santrafor bu sezon çıktığı 21 maçta 7 gol 4 asistle
Abdü seviyorsun Mandılmacı'yı.
Seviyor seviyor.
Yok.
oynuyor. Ayrıca Çad milli takımının da hem 10 numarası hem de kaptanı.
Larin işte.
Beşiktaş devre arasında sol bek transferi de hedefliyor. Son günlerde gündemin tepesindeki isim Roma forması giyen Samuel Dal'dı.
Samuel Dağlı Benfica OÇS aldı ya.
<laughs> Beşiktaş bu transfer için Benfica ile yarışıyor. Her iki takım da
Ya bir git ne mandıramacısı.
<laughs>
Kiralama teklifi yaptı ama Beşiktaş bedelsiz kiralama teklifi yaptığı için kulübü Benfica'ya göndermeye daha sıcak bakıyor. Oyuncu ise Benfica'da forma şansı bulabileceğini düşünmüyor. Bu yüzden Beşiktaş'ı istiyor.
Oğlum Beşiktaş'a hadi ya.
Oyuncuya Hoffenheim ve PSV Eindhoven'da talip olmuştu
Gitti gitti Benfica'ya gitti bu adam.
Oğlum adam gitti gitti.
ancak oralarda şans bulamayacağını düşündüğü için aynı şekilde geri çevirmişti.
Oğlum bak.
Trabzonspor'un iki sol beki olan Borna Barisic ve Eren Elmalı'ya
Abdü siz niye Eren Elmalı'yı almıyorsunuz?
Nasıl hakkı var abi?
Almam.
talipler var. Şenol Güneş'in neredeyse hiç şans vermediği Barisic'i Serie A takımlarından Lecce istiyor.
Trabzon yeni transfer yapmış ha.
Adım adım oraya doğru gidiyor.
Nasıl abi yiyor?
Eren Elmalı'yı da hem Fenerbahçe hem
Bak Trabzon yine bilmediğimiz bir oyuncuyu getirdi, 15-20 milyona satacaklar sene sonu.
Evet.
de Galatasaray istiyor. 5 milyon euro talep ediyorlar.
Shakhtar Donetsk'ten almışlar.
Eğer her iki sol bekini de kaybederse Trabzonspor'un ekstra bir transfer yapması gerekebilir. Stoperine ekleme yapmayı düşünen Trabzonspor, Danimarka 2. Liginde Odense forması giyen Tobias Lotsager'le ilgileniyor. Bir süredir oyuncuyu takip eden Şenol Güneş ve ekibi olumlu rapor verdi.
Bu adamların scoutları kim ya?
Yabancı sınırında yer kalırsa alınacak. 19 yaşındaki Danimarkalı stoperin sözleşmesi sezon sonunda sona
Galatasaray'ın Victor Nelsson ayrılığı sonrası yurt dışına oyuncu kiralama limiti doldu. Bonservis seçeneği de masada. Kulüpler arası görüşmeler devam ediyor demiş. Frankfurt Batshuayi teklifi için Ertan Süzgün.
Bonservisiyle satacaklar.
eriyor. Ocak ayında makul bir fiyata ya da sezon sonunda bedavaya alınabilir.
Batshuayi masaya yatmış durumda.
Abdü size yatan da yok.
Danimarka'nın U21 milli takımına da çağrılan genç stoperi almaktaki asıl amaç geleceğe yatırım yapmak. Evet, bugünlük transfer videomuzun sonuna
Evet. Evet.
Oyuncular da geleceği düşünüyorsun ya.
Hadi biz de simüleye geçelim hızlı.